Değerli arkadaşlar merhabalar. Paragraf, paragraf, paragraf. Hocam paragrafı çözemiyorum diyorsan işte burada doğru yerdesin. Artık çözmeyi öğreneceksin. Değerli arkadaşlarım, kendi uyguladığım ve başarılı gördüğüm sistemi sizlere uygulayacağım. Ne bu sistem? 4-4-4 sistem hocam. İlk defa görüyorsun. Türkiye'de de bir ilk. Değerli arkadaşlar ama çok basit. Tüm sorularımı Allah nasip ederse bu tarzda çözeceğim. İlk başlayacağım soru tarzları da şu arkadaşlar. Asıl anlatılmak istenen nedir? Hangisi vurgulanmıştır? Ana düşüncesi nedir hocam bu? Nasıl çözeceğiz peki? Diğer videoda arkadaşlar başka videoda diğer soru tarzlarını çözeceğim ama ilk yapmamız gereken şu. Soru şıklarını çözüyoruz hocam. Altını çiziyoruz, altını. Bu. Bak. Bir örnekle göstereyim. Arkadaşlar burası cümle. Cümle. Ben buradan sonuna yazdım bile. Kafamdan oluşturdum bunları. Şimdi ben bunu hızlıca okudum. Tarih milleti var eden, dünya hukuk anlamında gelişmiş, Fransız önemli tarih olayı, millet olmadan tarih oluşamaz. Peki hocam niye son cümlenin altını çizdim? Neden? Değerli arkadaşlarım, paragrafın son cümleleri sonuç cümleleridir. Sana açıklayıcı ifadeyi o son cümle verir. Ben burada bunu yaparak önceden zihnime kaydettiriyorum. Zihnimi harekete geçireceğim birazdan soruda. Çünkü bu yüzden zihni hazırlık yapıyorum. Mesela sen şöyle düşün. Sabah kalkacağını biliyorsun değil mi? Sabah 7'de kalkacağım diyorsun. Heh. Ne oluyor? Beyni harekete geçiriyorsun. Beyin alarm çaldığında uyanıyor. İşte biz de böyle yapıyoruz paragrafta. Zihni harekete geçeceğiz. Zamanı geldiğinde zihin yumruğunu vuracak, bize hatırlatacak cevabı. Değerli arkadaşlarım, şimdi diğerine geçelim. Ortadan ikiye bölüyoruz. Hocam ortadan ikiye bölüyoruz ya nereden böleceğiz? Gerek yok. Ya isterse 50 tane, 20 tane, 30 tane cümle olsun fark etmez. Sen istediğin yerden ortadan böl. Bak ben buradan böldüm cümleleri. Şuradan kalemimi kırmızı almışım zaten. Böyle cümleler. Bu çizgili olan cümleler hocam. Bak cümleler. Buradan ben ortadan çizdim. Üst numaraya 1 numara derim. Üst kısma 1 numara derim. Alt kısma 2 numara derim. Şimdi hocam niye dediğimi şimdi açıklayacağım sana. Değerli arkadaşlarım, ikincisi üst kısımda yani 1 numaradan sizler için önemli olan burada benim fotoğrafımdan dolayı çıkmıyor. 4 cümlenin altını çiziyorsun. 4, 4, 4. 4. Tamam mı? Bak ben buradan bu üst kısımda ya hani ben buraya 1 diyordum. Burası benim 2 numaramdı. Hocam bak altını çizdim 3, 4. Burası renkli kalemle ben aldığım için sen altını çizmişsin farz et. Burayı ben çizdim. Sonra geldim ikinci kısma. İkinci kısmı da çizdim 4. Ama paragraf çok uzunsa daha fazla kelimenin altını çizmek gerekir. Bunu da eklemek istiyorum. Çizdik mi? Çizdik. Hocam artık sona geliyoruz bak.
Çizdiklerimizi hızlıca okuyoruz. Hemen 1-2 göz hızlı gezdirdim. 5-6 saniye neyse. Hemen hızlıca bir göz gezdirdim. Tamam mı? Sonra geldin. Artık şıklara geçiyoruz ve hızlıca okuyup ve bu işi bitiriyoruz. Gelin bir soruda test edelim. Bu parçada asıl vurgulama istenen aşağıda hangisidir diyor hocam. Bak biraz önce söyledim. Ne yapıyorum önce? Şıklara gidiyorum. Şuradan şöyle bir kalemimizi şey yaptık. Bakın sevgilinin fiziki tasviri demiş. Edebi eserlere göre nasıl şekillendiği, aşığa sevgi dolu davrandığı, sevgiliyle divan şiirindeki sevgilinin farkları, gerçek hayattaki diyor. Divan şiirindeki sevgilinin yeri önemi özellikle bak. Altını çizdim. Şimdi ortadan bölüm bana göre orta burası. Bana göre orta burası yani. Şu kısma ben 1 dedim hocam. Şu kısma da 2 numara dedim. Şimdi ben 4 tane cümle çizeceğim. Bakıyorum. Önemli gördüm ama. Aşk, aşık ve maşuk odağında kendine ait bir aşk kurgusu karşısına çıkan divan şiirinin baş aktörü şüphesiz sevgilidir. Ha. Bak hocam maşuk odağında kendine ait bir baş aktörü sevgilinin şüphesiz sevgiliymiş. Divan şiirinin. Güç, kuvvet, otorite sahibi sultanların dahi kapısına beklediği sevgili. Bak okurken çiziyorum ha, dikkat et. Kapısına beklediği sevgili güç kuvvet sahibiymiş. Bu yönde divan şiirinin sultanı sahibi. Bu özellikle birlikte makamı gökler katında güzellikte benzeri olmayan ulaşılmaz olduğu için aşığın benzeri olmayan ulaşılmaz olduğu için aşığın hayaliyetinin soyut bir tipte 3 olduğu. Ben divan şiirinde sultan sayılır. Burayı da çizdim. 4 oldu. 4 tane cümle çizdim buradan. Toplamda ne yaptım? 4 cümle. Veya işte altını çizdiğim bir yer. 4 cümle çizdim. Şimdi kalemimi değiştiriyorum. Sana daha farklısını göstermek istiyorum. Şimdi burayı çizdim 1. Geldim. İkinciden başlıyorum. Aşığa karşı acımaz duruşu, sürekli ona cefa etmesi, aşığı ah gözyaşı içine bırakması ise bu kurgunun bir başka yönü olur. Bak, aşığa karşı acımasız duruşu, sürekli ona cefa etmesi, aşığı ah ve gözyaşı içine bırakması ise bu kurgunun başka bir yönünü oluşturur. Ha hocam 1 oldu. Bu aşk kurgusu aşığı olgunlaştırma eksenindedir. Aşığı olgunlaştırma ekseni burası benim 2'm oldu. Gerçek hayattaki hüviyetinden sıyrılmış, edebi esere göre şekillenmiş bu aşk kurgusu ve tipler. Bak gerçek hayattaki hüviyetinden sıyrılmış, edebi esere göre şekillenmiş aşk kurgusu ve tipler aynı zamanda edebi eserlerin anahtarı olma görevini üstlenmiş. Aha da buradan da bir 4 cümle çizdim.
Buradan da 4 cümle çizdim. Şimdi kalemimi artık değiştiriyorum. Bu sefer de mavi yapayım. Hatta koyu mavi olsun. Daha iyi olur. Şimdi şıklara geçtim. Bak hemen hızlıca 10 saniye okudum. Göz gezdirdim. Tamam. Divan şiirinin sevginin alakası yok hocam. Edebiyat süreci nasıl şekillendi bu kalsın. Divan şiirinin sevginin aşırı sevgi dolu davrandı. Hayır, böyle bir şey yok. Cefa çekmesinden bahsediyor. Gerçek hayatta sevgi divan şiirinin sevgilinin farkları. Hayır. Burada sevginin genelde özelliğinden bahsediyor. Burada da yok. Sevginin divan şiirinin yeri, önemi, özellikleri bu kalsın. Şimdi edebiyat süreci nasıl şekillendi? Edebiyat eseri en sonunda gördüm. Başka da görmedim. Burada aşırı sürekli acı çektirdiği bir kurgunun hali oldu. Burada sultanı sayıldığı padişahlar için çok önemli olduğunu bahsediyordu. Divan şiirinin sultanı sayıldığından şundan bundan bahsediyordu. Yani divan şiirindeki yerinden bahsetmiş, önemi bahsetmiş, özelliklerinden bahsetmiş ve cevap E diyorum hocam. Bitti. Bak gördün mü? Bu bizim işimize ne kadar yaradı. Hemen hatırladık hemen. Değerli arkadaşlarım. Kısaca bir tekrar özetini yaparsam nasıl çözüm soruyor. Paragrafı şuradan ikiye böldüm. Bak buradan ikiye böldüm paragrafı. Paragrafı buradan paragrafı böldüm. Bölme diyelim buraya. Böldüm diyelim hatta. Şimdi buradan böldüm. Buradan 4 tane cümle. Önemli gördüm 4 tane cümlenin altını çizdim. Buraya geldim. Buradan da 4 cümlenin altını çizdim. Ve 10 saniye hızlıca okudum. 10 saniye, 5-10 saniye hızlıca şöyle hızlı hızlı göz gezdirdim. Sonra geldim şıklara. Çünkü burada daha önceden bunu okuduğum için hemen hızlıca eledim. Edebi göre divan şiirinin sevgilinin edebi göre nasıl şekillendi dedi. Hemen eledim. Divan şiirinde aşağı sevginin aşağı sevgi dolu davrandığı eledim. Şu elememiştim arkadaşlar, yanlış söyledim. Gerçek hayattaki sevgili divan şiirinin sevgilinin farkı. Hayır, böyle bir şey yok. Sevgili divan şiirinin yeri, önemi, özelliklerinden bahsettiğini ve B E arasına kalmıştım ve en son edebi eser bir tane geçiyordu. Burada cefa sultanı hemen aklıma geldi ve E şıkkını yaptım. Bitti mesele değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım sizlere kendi çözüm yöntemimi göstereyim. Umarım faydalı olmuştur. Değerli arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.